Saygıdeğer izleyenler, bugün kanalımızda otururken sürpriz bir ziyaretçilerimiz oldu. Bu ziyaretçilerimizin içerisinde birisi Ünye'nin yetiştirdiği evlat, onu ekranda göstermeyeceğim ama ismini iade etmek istiyorum. Yetiştirdiği evlat Serdar Öztürk, Ege'de, İzmir'de gazetecilik mesleğini devam ettiren Ünye'nin yetiştirdiği güzel insanlardan bir tanesi. Diğeri kendisiyle biraz sonra alanı ile ilgili olarak sohbet edeceğim Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Aile Psikolojisi ve Sağlıklı Yaşam Terapisti Osman Deniz Şafak. Müzisyen kardeşimiz. Eski yetkili kurum müdürü, eski bürokratlardan birisi. Şimdi biz bugün neyi işleyeceğiz saygıdeğer izleyenler? Her ne kadar nezaketen Moda TV'yi ziyarete gelmiş olsalar da bugün ülkemizi, ünyemizi ve dünya insanlarını derinden yaralayan bir deprem felaketi yaşadık. Halen daha yaşamaya devam ediyoruz. Enkaz altında bir sürü insanımız var. Yürekler yanıyor. Tabii sorumluluk duygusuyla yaşayan sade vatandaşlar ve idarecilerin yürekleri yanıyor. Akıl sağlığı yerinde olmayanlar için değil. Onun için bu depremzedelerden ülkenin muhtelif yerlerine insanlar misafir oldukları gibi Ünye'ye gelenler de var. Aldığımız rakamlara göre Ünye'ye 1500'e yakın depremzede geleceği söylendi. Bunun büyük çoğunluğunda geldiği ifade ediliyor. Bu insanların psikolojik desteğe ihtiyaçları var. Biz bu konuda sağlıklı yaşam terapisti Osman Deniz Şafak hocamızdan bilgi alacağız. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk.
Ben özetlemeye çalıştım. Siz de düşüncelerinizi paylaşırsanız bu desteğe ihtiyacı olan insanlar sizlerden yararlansın istiyoruz.
Evet, öncelikle yine dün akşam da bir deprem olmuş.
Buyurun hocam. Evet.
Tabii depremi artık halkı bilinçlendirerek kendisinin tedbir almasını istiyoruz. Ki en aza
Doğru. Halk kendi kendine tedbirini alsın.
alsın. Yani Bu konuda da eğitilmeleri de gerekiyor. Eskiden okullarımızda vardı. Yani depremden nasıl kaçılır, savaş anında neler yapılır. Bu konularda ders alıyorduk. Sanıyorum bunlar şu anda ben görmüyorum. Görmedim de zaten. Diğer yönüyle de Ünye'ye 1500 kişi geldiği söyleniyor sanıyorum.
Evet.
Bunlara barınak, yiyecek tamam. Bu ihtiyaçları karşılanır ama nasıl davranılacağı çok önemlidir. Çünkü bir deprem kargaşasının içinden çıktılar.
Evet. Felaketten çıktılar. Evet.
Yani bir savaştan çıkmış gibi.
Aynen.
Bunlara bölgemizde bulunan Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan görevliler de gidebilir. Eğer tercih edilirse ben de bu olaya dahil olurum.
Evet.
Yetişkinler ve çocuklara bunlara nasıl davranmak gerekir? Yetişkinler genelde korku, kaygı, öfke içinde olurlar. Yani nasıl zihinsel bir bozukluk halinde olurlar. Bunlara nasıl davranmak gerektiğini bilir kişiler tarafından tespit edilerek veya onların yakınındakilere bilgi verilerek bu işler yapılır. Kişiyle deprem anını duygusal konuşmaları yapmamak gerekiyor. Yani o anda yapmamak gerekiyor. Onlara herhangi bir dikkat dağıtacak iş vermemek gerekiyor. Kendileri araba veya sorumluluk alabileceği işleri hemen yüklememek gerekiyor. Yani onu yaparsanız sakarlık yapar, arabada gider, arabayı yani çarpar, kendine zarar verir. Zaten bu şeyden çıkmış, bir kargaşa, deprem kargaşasından çıkmış kişilerdir. Diğer yönüyle de çocuklara gelelim. Çocuklara anlamaz depremin ne olduğunu. Bu bir cezalandırma sistemi olmadığını. Yani siz yaramazlık yaptınız da bu işte böyle cezalandırıyorsunuz gibi duygusal travmaya sokmamak lazım çocukları. Soyut şeylerle korkutmamak lazım. Duaları şu anda kullanmamak lazım. Yani çocuk o duayı okunca korkuyu devam ettirir. Ah yine mi olacak, yine mi şey olacak diye. Çocuklara oyunsal ve bilhassa da yorucu oyunlarla bu işi tabii bilir kişiler biliyor. Onlarla birlikte aileyi de pekiştirerek böyle bir geçiş dönemi hazırlamak gerekiyor.
Peki Sayın Hocam, siz ve sizin gibi yaşam terapistlerine devlet nasıl bir çağrıda bulunmalı ki bu insanlara Destek olasınız.
Öncelikle devletin kendi birimlerinde bu benim gibi görev yapan kişiler vardır. Bunları görevlendirmek gerekiyor. Sanırım yapılmıştır. Ben de kendim dedim, tamam emekli oldum ama özel olarak ücret talep etmiyorum.
Tamam.
Bunlara yardımcı olabileceğim.
İnsan olarak desteğim olsun istiyorsun.
Tabii tabii. Evet. Tabii biz insanca bir dünyadaki hizmetimiz insancadır. O çocuklara sevgiyle yaklaşılması gerekiyor. Korkutarak değil. Yani dikkatli olsunlar. Çocukların hem dikkatini dağıtacak bir şey vermesinler, hem de çok duygusal davranıp bizim halkımız, yani şöyle diyeyim, alınmaları hiç alınsınlar. Zararı dokunca alınsınlar ama çok basit cahilce konuşmalar yapmasınlar çocuklarla.
Söylediniz zaten.
Evet.
Dua güzeldir de hak edildiği yerinde ve zamanında güzeldir.
Tamam, zamanı değil. Zamanı değil çünkü çocuk acaba yine mi bir şey oluyor der, ben yine ne yaptım der.
Tabii.
Yani bu şeylerle karşılaşmaması gerekiyor. Onlara davranış biçimleri, işte dedim ya, devletin kurumlarımızdan gönderebileceği psikolojik danışmanlar, terapistler, bunlar o işi bilir.
Bunlara ağırlık versin istiyorsun.
Tabii tabii geçici bir travma yaşıyorlar çünkü şu anda.
Evet.
Yani onların karınları doyması veya yatması bir nevi bir şey.
Tabii.
Ama asıl olan zihinsel terapidir.
Sizin özetlemek istediğiniz nokta huzur ve güven içerisinde yaşamalarına kapı aralamak.
Tabii tabii. Tabii. Yani yaşam idamesini devam ettirmek, onları yaşama hazırlamak tekrar.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Bir şey değil. Ben de teşekkür ederim.